Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Ee, bugün yıldızname falına bakacağız. Sizler niyetlerinizi tutun, dileklerinizi dileyin. Umarım içinde e, kendinize göre olanları siz de bulacaksınız. Niyetlerinizi o şekilde edin. Evet, özel bakımlarımız da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan e, ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi niyetlerinizi edin. Çünkü sonunda e, size sürpriz sayılarımız, sürpriz olacak şeyler var. E, o şekilde de içinizden sayıda niyet edin. Evet, şimdi başlıyorum. Ha. Öncelikle şöyle söylediğim söyleniyor. Size bir sözün arkasında durmayan bir kişi sizi hayal kırıklığına uğratmış. Yani sizi birazcık bu hayal kırıklığı e, perişan etmiş diyebilirim. Çünkü verdiği sözün arkasında durmuyor. O şekilde çıkıyor. Evet, şimdi kendinizi çok şeye feda etmişsiniz. Bir rüzgara kapılıp gidiyor gibisiniz. Gerçekten çok şeye kendinizi feda etmişsiniz. Artık hani benim mekanım rüzgar gibi. Rüzgarın önüne kapıldım gidiyorum diyorsunuz. Ama e, bu şekilde kendinizi lütfen heba etmeyin. Çünkü öyle bir kapı açılacak ki diyor, bu kötü günleriniz arkada kalacakmış sevgili arkadaşlarım. E, evet. Bir şeyini yitirenler çok yakın zamanda bulacak diyor. Artık bu sevgisidir, mutluluğudur, kaybettiği bir manevi maddiyatla bunun gibi şeyler olabilir. Ve yaptığınız bir hayır işinin sizin için dua eden bir insanın sizi bir darlıktan kurtaracağını söylüyor. Bir kişinin de böyle gerçekten sizinle ilgili ciddi mi değil mi ya da siz onunla ilgili ciddi mi değil mi? Hani benden ayrılınca gerçekten acı çeker mi yoksa sevinir mi? Yoksa memnun olur mu? Hani bu şekilde ya sizi merak eden var ya sizi merak ettiğiniz bir insan var. Hayır, o gittiği zaman siz de mutlu değilsiniz, o kişi de mutlu değil. Bunu söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, bazen kafanız karışıyormuş. Ee, karşımdaki insan gerçekten iyi mi, akrep mi, hilekar mı? Yani bu nasıl bir insandır diye çok fazla düşünüyormuşsun. Ama bu kadar düşünmene gerek yokmuş. Hiç düşünmeden bir muradına erecekmişsin. Bir borcun ödenecekmiş, her işin yoluna girecekmiş. Ee, yani seni böyle rahatsız eden şeyler inşallah zamanla hallolacakmış. Ama çok merak ve endişe içindeymişsin. Ee, yani ben artık herkesi tanıdım. İstediği kadar hürmet etsin, benim gözümde bir hükmü yoktur dediğiniz bir olayla karşı karşıya kalmış gibisiniz. Evet.
Bir hane, bir ev değişimi var. Sanki böyle bir şehir, bir kasaba gibi. Ee, sanki aradığını sen bu şehirde ya da kasabada bulacaksın. Daha güçlü olacakmışsın. Bir yerden bir yere gitmeyle ilgili bir kararın mı var bilmiyorum ama bu şekilde söylüyor. Memleketinden uzaksın ya da uzaklaşacaksın. Ee, yani orada istediğin şeylere hakim olacaksın ya da hakim olabilirsin. İsteklerin doğrultusunda söyleniyor. Bunu söyleyebilirim. Evet, genelde dikkat çeken kıskanılan insanmışsınız. Onun için zaman zaman da zarara uğramışsınız. Yani üzerinizde gerçekten büyük bir hasetlik ve nazar olabilir. Kendinizi bol bol okuyun. Çünkü sizin hareketleriniz hep gözlemleniyor. Yaptıklarınız şeyler gözlemleniyor. Yaptıklarınıza dikkat edin. Yani size haset eden kimseler sizin işlerinize, özel hayatınıza engel olmaya kalkışabilir deniliyor. Onu söyleyeyim. Zaten hayatınız epey problemli geçmiş. Bir hayli de uğraşmışsınız. Ama inşallah hayatınızda olacak bazı şeyler güzellik getirecekmiş. Yani bir değişiklik olacakmış. Dediğim gibi bu özel hayat olabilir, iş hayatı olabilir. Bir değişiklik olacakmış ama asla ne işi küçümseyin diyor ne insanları küçümseyin. Her şeyi dengeli bir şekilde yerine oturtmaya çalışın diyor. Açık fikirli olmaktan asla vazgeçmemişsiniz. Ee, burada e, çok yardımsever ve dürüst olduğunuz da söyleniyor. Bazen bunun için kaybettiğiniz de söyleniyor. Pek çok insan sizi kendini üstün görüyormuş. Sizin yaptıklarınızı taklit ediyormuş. Onu da söyleyebilirim. Evet, bize burada bir harf verdi. Onu yazalım hemen ve bir rakam verdi. Evet. Çok heveslendiğin ve heyecanlandığın bir şey olacakmış. Bu yenilikten çok çok hoşlanacakmışsın. Ama herkesi kendin gibi görme. Başka maksatları olabilir. Senin aklına bile gelmeyen. Yani sizin iyi niyetinizi kötüye kullanabilir. Zaten bu insan kendisine de arka arkaya daha önce zarar veren bir insan ama bu huyundan da vazgeçmemiştir. Ee, kötülük yapıldığı zaman çok üzülebilirsiniz. Sonra aynı şekilde yaşamaya devam edebilirsiniz. Ama karşınızdaki insanın tutumunda hiçbir değişiklik olmayacak diyor. Ona gereken dersi vermeniz gerekiyor. Onun hakkında bilgi sahibisiniz ama onun bilgilerini de ortaya çıkarmaya asla hevesli değilsiniz diyor. Sevmeyi ve sevilmeyi çok arzuluyorsunuz ama sevgide büyük hayallere kapılıyorsunuz. Zaman zaman hayal kırıklıklarına da uğrayabiliyorsunuz.
Sevgi sizin hayatınızda çok önemli yer oynuyor. Yani önemli bir rol oynuyor. Gerçekten her şeyi sevgi üstüne kurmuşsunuz. Gerçi aynaya baktığınızda gözleriniz sizin ruhunuzun aynası. Ama herkesi kendiniz gibi ol, görmekten vazgeçin. Evet, siz uğraşmışsınız, çabalamışsınız, her şeyi o haneye getirmişsiniz ama kıymet bilmeyenler var. Hissettiklerini söylemeyenler var. Bu da sizin gerçekten çok fazla canınızı sıkıyor. Siz her şeyi ortaya koymuşsunuz. Aşkınızı, sevginizi, paranızı, onu korumayı, her şeyi. Ama e, onun fikirleri gizliymiş. Ya gitmeye uğraşmış ya gelmeye uğraşıyor diyor. E, karar verirken onun gözlerine iyi bakmanız gerekiyor diyor. Gözler çünkü yalan söylemiyormuş arkadaşım. Evet, şimdi rakamımızı da verdi. Onu alalım. Evet, hayatınızı sanki böyle temiz bir deftere, kağıda çekecek gibisiniz. Yani artık kötü günleri arkada bırakacaksınız. Sizin iyi kalbiniz, saf kalbiniz her şeyi yoluna koyacak. Bir hastalık varsa gözünüzde büyütmeyin, büyük acı olmayacak, şifa bulacaksınız. Evet, sıkılmış bir ruhunuz var. Olduğunuz yerde bunalıyorsunuz. Ama inşallah Allah'ın izniyle o sıkıntılardan kurtulacaksınız. Olduğunuz yerde bunalıyorsunuz dediğiniz zaman belki kendinizi dört duvarda hissediyorsunuz. Dört duvarda olan birisiyle de ilgili olabilir. Kafanızın iyi çalıştığını, çok yönlü insan olduğunuzu ama bu arada hafızada çok o, düşünce olduğu için bazı şeyleri unutmuşsunuz. Gördüklerinizi unutmuşsunuz, çektiklerinizi unutmuşsunuz, çabuk affetmişsiniz. Ama öğrendiklerinizi asla unutmuyormuşsunuz. Ayrı bir kültüre sahipmişsiniz. Bunun okumayla okumamayla alakası yok. Hayatla ilgili bir şey. Bazı şeyler için çok fazla inat ve ısrar ediyorsunuz. Bunları bir yana bırakmak ve tarafsız düşünebilmeniz gerekiyor diyor. Yani bir şeyin üstünde çok fazla inat etmemeniz gerekiyor. Olmuyorsa olmuyordur deyip e, bırakmak gerekiyor. Onun için de olabilir. Evet, şimdi bu aralar biraz karışık hisleriniz varmış. Ee, konuşmak da istemiyormuşsunuz. Çünkü konuştuğum zaman susamamaktan korkuyorum. Kaybetmekten korkuyorum. Kafam iyi çalıştığı halde onun fikirlerinin çok güzel ve iyi olduğunu söylüyorum. Çünkü onu kaybetmek istemiyorum.
Ama işin garibi ileriyi görebiliyorsunuz. Ne olacağını da biliyorsunuz. Hayatta isteseniz çok fazla ilerlersiniz. E, fakat siz böyle yaşamayı tercih ediyorsunuz deniliyor. Onu söyleyeyim. Evet. Daima yarınlar için yaşayan birisi varmış. Ün istiyormuş, başarı istiyormuş, mevki istiyormuş, yükselmek istiyormuş. Ee, bunları bulamadığı zaman mutlu olması da zor bir insanmış. O insana söyleyin diyor. Başarıyı elde edecek, ünü elde edecek ama daha anlayışlı ve hisli olması gerekiyor diyor. Kafasını o kadar takmaması lazım. İstediği mevkiye ulaşacak. Ee, o zaman da diyor ulaştığı zaman bencil olmasın, başkalarının haklarında korusun diyor. Niye böyle bir şey söylüyor bilmiyorum. Evet, maddiyatla ilgili sıkıntıları olan işaretlere dikkat etsin. Sıkıntılı günleri arkada kalacak. Parayla ilgili kafası hesap makinesi gibi çalışıyor. Parayla ilgili de istediği her şeye kavuşacak diyor. Ama her ihtimali diyor hesaplıyor diyor. Evet, özür dilerim. Ama her ihtimali hesaplıyor diyor. Ee, yani burada bu kadar kafasına takmasın, kolaylıkla istediklerini elde edecek ve istediklerini yapacak diyor. Yani bazı şeyler maddiyata çok kafasını takmış, huzur bulamıyor diyor. Yani e, ailesine de gerçekten bağlıdır bu insanlar diyor. Ama para kazanma yetenekleri vardır onda diyor. Bu kadar diyor hırs yapmasın diyor. Her şey güzel olacak diyor. Evet. Bazı insanlar karşısındaki insanları gerçekten üstün gördüğü için cesaretleri kayıp olabilir diyor. Asla böyle bir şeyin içine düşmesin diyor. Çok sebat etmiş, çok uğraşmış ama bazen konular tatsız bir hal olmuş olabilir diyor. Sebat etsin diyor. Üzüldüğü ne varsa ona geri gelecektir deniliyor. Hayırlısı olsun inşallah. Evet. Şimdi bazı hallerde hayatınızda duraklama olmuş. Birisini çok merak ediyormuşsunuz. O bana gelir mi gelmez mi diye. Ee, burada e, bugüne on ekleyerek devam etsin. yirmi birinde her şey hallolur diyor. Bilmiyorum ne demek istiyor. Beni dinleyenler anlamıştır herhalde. Ben bilemedim. Evet, şimdi şu sayıları toplayayım bakalım içinizden geçenler ne olacak. Evet, şimdi topluyorum. Evet. Evet. Hmm.
Birden ona kadar rakam tutabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk rakamımız iki çıktı. beş ve yedi. İnşallah niyetiniz, dileğiniz kabul olur sevgili dostlarım. Hoşça kalın.